Evet. Kaydımızı da yapalım da. Çocuklar, çocuklar bu akşam evet çocuklar bu akşam size A B C kadar kolay oyununu anlatacağım.
Toplantı kaydediliyor.
Evet, hep beraber dinliyoruz.
Kaydedildi, evet, toplantı.
Beraber, beraber çözeceğiz.
Gerçekten çok kolay.
Evet, güzel esprileri saklayalım sonra.
Hadi çözelim.
Şimdi A B C kadar kolay da diyagram içerisinde, böyle bir diyagram içerisinde beyaz hücrelere harfler yerleştiriliyor ve kenardaki üst ve alttaki e, hücrelerde de ipuçları olan harfler var. Burada her satırda ve her sütunda harfler yerleştiriliyor. Hangi harfler yerleştiriliyor? Oyunun sol üst köşesinde belirtilen harfler yerleştiriliyor. Burada mesela A ve B demiş. Bu satır ve sütunlarda A, B harflerini yerleştiriyoruz. Her satırda ve sütunda birer kere yer alacak. Aynı zamanda kenardaki ipucu harfleri bize hangi harfi yerleştireceğimiz konusunda ipucu veriyor. B harfini görürsek bu satırda görülen ilk harfin B olması gerektiğini söylüyor. A harfini görürsek bu sütunda ilk göreceğimiz harfin A harfi olması gerektiğini söylüyor. Şuradaki örnek çözümde gördüğümüz gibi mesela B demiş, ilk gördüğü harf B. Burada B demiş, ilk gördüğü harf B. Burada bo- boş e, hücreler e, sizin gördüğünüz harfi engellemiyor. Bakın burada bir boş hücre var. Bu B harfini görmeyi engellemiyor. İlk gördüğümüz harf neyse onu sayıyoruz. İşte yukarıda A ipucu verilmiş. İlk gördüğü harf A. Bu şekilde harfleri yerleştiriyoruz. Apartmanlar oyununa benziyor söylediğiniz gibi. Apartmanlar oyununda e, kaç tane bina gördüğünüzü e, ipucu olarak veriyordu. Burada ilk gördüğünüz harfi ipucu olarak veriyor. Şimdi birinci sorudan başlayarak çözelim. Nasıl bulacağız? Nasıl yerleştireceğiz harflerimizi? Ondan bahsedelim.
Neden bir ve ikiyi çözmüşsünüz?
Hemen kaydıralım aşağıya doğru. İlk oyunu ben çözeyim. Daha sonraki oyunlarda sizin de yardımınızı isteyeceğim.
Bir ve ikiyi çözdüm.
Şimdi evet, gördüğümüz gibi üst satırda ve sağdaki sütunda ipucu harfler var. A harfi, A harfi ve B harfi var. Bütün oyunlarda olduğu gibi burada da en net olan, tek ihtimalli olan yerlerden başlıyoruz. Şimdi buradaki A harfi dediği zaman nerelere yerleşmez onları işaretleyerek başlayabiliriz. Mesela A harfini ilk baştaki hücreye yerleştirebiliriz. İkinci hücreye yerleştirebiliriz. Ama üçüncü hücreye yerleştiremeyiz. Çünkü B harfine yer kalmaz. B harfini ilk iki hücreye yerleştirirsek de bu sefer ilk gördüğümüz harf B harfi olur. Buradaki ipucuna uymaz. Şimdi aynı şekilde burada da A harfini buraya yerleştirebiliriz. Buraya yerleştirebiliriz. Buraya yerleştiremeyiz.
Evet. Buradan da baktığımızda başka bir renkle yapayım. Evet, B harfini yerleştirebileceğimiz yerleri gösteriyorum. B harfi buraya yerleşebilir, buraya yerleşebilir ama şuraya yerleşmez. Şimdi buradan bu üç ipucundan e, harfleri nereye yerleştireceğimi yakalamaya e, çalışmam gerekiyor. Şimdi A ve e, B harflerini e, baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi buraya B harfi gelmiyor ama A harfi geliyor. Burada A harfi de geliyor, B harfi de gelebiliyor. Peki burada A harfini yerleştireceğim yeri de düşüneyim. Evet. Şimdi A harfinin gelebileceği yerleri de işaretleyeyim. Alttaki e, satırda nereye gelebilir? A harfi buraya gelebilir mi? Orta satırda. Evet, A harfi buraya gelebilir. Peki A harfi buraya gelebilir mi? Gelemez. Peki buraya gelebilir mi? Gelebilir. Şimdi buradaki baktığımız e, şekle göre A harfinin gelebileceği yerleri ve B harfinin gelebileceği yerleri işaretledik. Şimdi bir de sütunlarda B harfinin gelebileceği yerleri işaretleyelim. Onu da sarıyla işaretleyeyim. Yukarıdan aşağı baktığımızda B harfi ilk kareye gelemez. Peki buraya gelebilir mi? Evet, gelebilir. Buraya gelebilir mi? Evet, gelebilir. Peki şimdi eğer ben buraya B'yi yazarsam bu sağdaki B ipucuna göre yazabilir miyim? Yazamam. O zaman B harfi buraya gelmez. Peki o zaman B harfinin gelebileceği yer neresi oldu? Şurası oldu. Anlaşılması için bir daha söylüyorum. Şimdi yukarıdan aşağı A harfinin ipucuna bakarak B'nin yerleşebileceği yerleri, yerleşemeyeceği yerleri kapatıyorum. B harfi buraya yerleşemez. Buraya ikinci harfe yerleşebilir ama ikinci hücreye yerleşememesi sağdaki B ipucu engelliyor. Eğer ben B'yi buraya yazarsam B ipucundaki ilk görme kural, ilk görme e, kuralını maalesef oluşturamıyorum. O yüzden B harfi buraya da gelemez. Birinci ve ikinci hücreye B harfi gelemediği için gelebileceği yer üçüncü hücre. Evet, üçüncü hücreye B harfini yazıyorum. Hem sütunda hem de satırdaki ipuçlarını ortak değerlendirip B harfinin nereye geleceğini buldum. Şimdi B harfini buraya yazdım. Peki.
Daha sonra bunu aynı şekilde A harfinin olduğu yerde de yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Bir deneyelim. Şuraları silelim. Kalemimizi alalım. Şimdi A harfi burası veya burası. Bu ikisi yerden birine gelecek dedik. Şimdi yukarıdan aşağı A'nın gelebileceği yer burası ve burası. Ama buradaki B ipucundan dolayı B harfi buraya ne yapamaz? Gelemez. Pardon, A harfi buraya gelemez. A harfi buraya da gelemez. Çünkü buraya gelirse B'nin arkasında kalır. O zaman bu sütundaki A harfinin yeri belli oldu. Neresiymiş? İlk, ilk beyaz hücre.
En üst.
Evet. Şimdi burada bir A'nın ve bir B'nin yerini buldum. Peki. Sonra nasıl devam edeceğiz? Şimdi yukarıdaki satırda A harfi çıktığı için bu sütunun A harfi birinci hücreye gelemez, ikinci beyaz hücreye gelir. Evet, sudoku mantığıyla da A harfinin en alt satırda nereye geleceğini bulabiliyorum. Nereye gelebilir? Ortadaki hücreye. Neden? Çünkü sağdaki sütunda ve soldaki sütunda A harfleri çıktı. O yüzden A harfini buraya yazıyorum. Gelelim B'lere. Şimdi B harfini yerleştirmek için sat, alt satırda zaten B harfini çıkmıştı. Bu orta satırda B harfini nereye yazabilirim? Eğer buraya yazarsam hmm, yok. Şimdi üst satırdan devam edelim. Üst satırdaki ipucunu değerlendirelim. Çünkü orta satırdan ilerleyemiyorum. Şimdi üst satıra bakıyorum. B harfini buraya yazamıyorum. Çünkü bu sütunda çıkmış. Zaten sağdaki hücrede de A harfi var. O yüzden ortaya B harfini yazmam gerekiyor. İki tane B çıktığı için üçüncüyü de sudoku mantığıyla yerini buluyorum. Bu sayede buradan ilk olarak A'yı gördü. Buradan ilk olarak A'yı gördü. Buradan da ilk olarak B'yi gördü. Ve her satırda üstünde A'lar, B'ler var. Şimdi gelelim ikinci oyuna. İkinci oyunda üst tarafta B ve A ipuçları var. Sol tarafta da bir A ipucu var. Şimdi hep beraber yapalım. İsteyen burada eşlik edebilir. A harfinin A harfinden başlayalım. Çünkü hem yukarıda hem de aşağıda A harfleri verilmiş. Buradan yola çıkarak bulabiliriz belki.
Burada A harfinin gelebileceği yer burası olabilir.
Hocam.
Burası olabilir mi?
Hocam.
Efendim.
Hocam. Ee, ben o şu B'nin yanındaki A'nın nereye geleceğini buldum.
Nereye gelecek?
Ortaya. Öğretmenim çünkü o e, soldaki A en sonunu kapatıyor.
Evet.
E, o A en alta da gelemez. O zaman ortası kalıyor.
Güzel. Şimdi arkadaşımızın dediği gibi A'yı buraya yazarsam buradaki ipucu A'yı sağlamış olamam. Ortaya yazmam gerekiyor. Sona yazarsam A'yı bu sefer de B'yi önce görecek.
O zaman
O zaman A ipucunu sağlayamam.
ortaya
O yüzden A yazılabileceği yer
ama aynı satırda iki tane A harfi olmaz ki.
evet ortası. Burada da A'nın yazılabileceği yer
Neden?
en baş. Neden? A'yı ortaya yazamam.
Oraya,
Eğer yazarsam B ipucunu sağlamış olamam.
Evet. Ben de öyle yaptım ya.
Evet.
oraya da B gelir öğretmenim.
Önceden çözmüştüm ya.
O orta B gelir.
Önceden çözdüm.
Şimdi şu şunları bir silelim. A'yı bir daha yazalım, silindi. Evet. A buraya geliyor.
Evet.
Şimdi B, B'ye bakalım.
Evet. Oraya geliyor.
B'yi buraya yazamam. O zaman
Öğretmenim B
B'de
A ipucu sağlayamam.
ortaya gelecek.
ise en son şeyde.
B ortaya gelecek öğretmenim.
Evet, B ortaya gelecek.
Evet. Evet, buraya B ortaya gelecek.
A en alta gelecek.
Evet, burada da bu hücre, bu satırdaki hücre kapandığı için B
A en alta gelecek.
A en alta.
harfi buraya gelecek. Şimdi iki tane B, iki tane A çıktığı için Sudoku mantığıyla A'ların B'lerin yerini buluyoruz.
Buraya, oraya B yazılması gerek.
B'yi buraya yazamam.
Öğretmenim en alt sırada B'nin yanına A yazılması gerekiyor.
Çünkü çünkü o sırada B harfi var.
Evet. Güzel. Çok güzel.
Bu
Evet.
Tamam.
oraya da A harfi yazacaksın. Ol, ikinci soruyu çözdün. Bu kadar basit.
Evet, iş, iş, işi öğrendiniz. Hemen silelim.
Evet. Çözüldü.
Şimdi biraz daha
Boşuna dememiş.
ilerleyen sorulardan bir tane çözelim. Evet, bir tane A B C'yi çözelim. Madem adı A B C.
A B C'den de kolay hocam.
Evet, A B C kadar kolay.
Öğretmenim
Şimdi
Bence de A B C kadar kolay.
sağ üst köşeye A gelecek.
evet, burada güzel yakaladın. Hem burada hem de burada
Ben o soruyu da
Evet.
ilk göreceğimiz harf A olacağı için A'yı buraya yazıyorum.
çözmüşüm. Oraya A
O zaman öğretmenim. Öğretmenim.
harfi gelecek.
Evet.
Sağdaki yere C gelecek. Sağ üst yere C.
A'nın A harfinin sağ
Güzel. Aynı mantıkla C, C'yi de buraya.
Sol alt yere de
Evet.
Evet.
buraya da en
sol alta.
Burada da aynı mantıkla A.
alta A harfi gelecek.
Öğretmenim
Sol köşeye de C gelecek.
A,
Evet.
Oraya da C
Evet, buraya da C.
evet, C gelecek.
gelecek.
C
Evet. Şimdi devamında, devamında nereden bulacağız? Şimdi B harfini üst satırdan devam ediyorum. B harfini, B harfini yazacağım.
harfi gelecek.
Burada B eksik. Buraya yazamam.
Oraya yazamazsın.
O yüzden B harfi buraya gelecek.
Oraya yazmalısın. İşte oraya.
Evet, burası aynı zamanda şunu da yapmayı unutmayın.
Evet oraya.
Harflerin hepsi çıktıysa boş kalan e, hücreye harf gelmeyeceği için orayı çarpıyla kapatabilirsiniz.
Oraya. <laughs> Evet.
Evet.
Şimdi buraya harf gelmeyecek.
Evet.
Zaten yukarıdan aşağı baktığımda, şu sütuna baktığımda bir, iki, üç tane hücre kaldı. O yüzden A harfinin yeri, A harfinin yeri belli oldu.
Öğretmenim A'nın yanına B gelecek.
Yani burası.
Evet. Evet, oraya A gelecek.
Evet, bu
Az önce yazdığın A'nın altına da C harfi gelecek.
güzel. Şimdi buraya neden C gelecek? Çünkü evet, buradan
Oraya C gelecek.
Evet.
B'nin görünmesi lazım. Buradan B'nin görünmesi lazım. Buradan A'nın görünmesi lazım. C'nin B ve A'nın ortasında olması lazım.
Öğretmenim.
Öğretmenim C'nin altına B gelecek.
C'nin soluna da A harfi gelecek.
Evet, biraz karışık oldu.
B harfi geldi.
Şimdi
Ön C'nin sayına
Öğretmenim.
buraya, buraya
Öğretmenim.
B gelecek.
tek bir hücre kaldığı için B gelecek.
C sayı, sağına B harfi, C'nin
Öğretmenim.
Burada A harfi çıktığı için A harfi buraya
soluna da A harfi gelecek.
A harfi.
gelecek.
Oraya A harfi gelecek.
C'nin solu.
Şuraya gelecek hemen.
Öğretmenim A'nın üstüne de C gelecek.
A'nın A'nın üstüne.
Çok güzel. Onun üzerine de C gelecek.
üstüne de C gelecek.
Buraya da
C'nin soluna da B gelecek.
B gelecek. Aferin. Çok hızlı bir şekilde bitirdik. Tamam. Oyun altıyı çözelim. Az önceki mantıkla
Öğretmenim.
Öğretmenim C, C'lerin kesiştiği noktada
C yukarıda sağda,
evet,
Evet.
C gelecek.
güzel. C'yi yazdık.
aşağıda da A var. Aşağıda
A var.
Evet orada.
da A var. Solda.
Aşağıda A var.
Solda A
Solda A var.
Aşağıda da A var.
A'yı da yazdık.
A harfi buraya geliyor.
C, A gelebilir mi? Gelemez. B gelebilir mi? Gelemez. O yüzden burası çarpı. A gelirse B'yi bozar, B gelirse A'yı bozar.
Evet, çarpı.
Bir hücre atlayarak
C'nin
B ve C arasına çarpı gelecek.
yazılması lazım.
B ve
Burası
çarpının
C arasına çarpı gelecek.
A olacak.
A harfi gelecek.
Burası B olacak.
B ve C arasına çarpı
Çarpının altına arasına
Aynı şekilde bir dakika
gelecek.
gelecek.
çocuklar, ben,
B ve C arasına çarpı gelecek.
çocuklar, çocuklar anlaşılmıyor. Bir dakika ben anlatayım. Bir hücre atlayarak buraya B'yi yerleştiriyorum. Zaten soldaki ipucunu da bozmuyorum.
B'nin altına
Bu arada boş kalan yere tabii ki C gelecek. Aynı zamanda C ipucunu da sağlamış oluyoruz. Sonra burada yukarıdan aşağı şu sütuna bakıyorum.
M. Nane.
A yerleşmiş.
M.
B nereye yerleşecek? Buraya yerleşemez çünkü B var. O zaman buraya yerleşecek, buraya yerleşecek. İlk önce B harfini görmesi gerektiği için. C'yi nereye yerleştireceğiz?
Evet, B gelecek.
C bu satırda çıktığı için yukarıya
B'nin sağına C. Ama o satırın C değil.
buraya çarpıyı koyduk. C'nin yanına burası veya burası A olacak.
M. C'nin yanına çarpı.
Şu an bilmiyorum. Bir alt satıra bakayım.
Çarpı mı?
Burada iki tane hücre kaldı.
Başa B gelecek.
A ve B gelecek.
Çarpının sağına A
O yüzden
Başa B gelecek.
gelecek.
başa B gelecek. Doğru. Buraya da
Evet.
Yerine de A.
A gelecek.
B'nin
Doğru
B'nin sonuna da
A gelecek öğretmenim.
Şimdi böyle yaptıktan sonra alttaki ipuçlarına bakıyorum.
Do. Do.
gelecek.
Buradaki C
C gelecek.
A'nın
harfinden dolayı buraya C
B'nin
üstüne çarpı gelecek.
gelecek.
A gelecek.
Buraya çarpı gelecek.
A'nın soluna C.
A gelecek. A gelecek.
Burada eksik olan harf hangisi?
A'nın üstüne
A.
A.
çarpı gelecek.
Buraya A'yı yerleştiriyoruz.
A harfi A'nın soluna ve A'nın üstüne.
Evet. Gençler. Evet, ipuçlarına bakıyorum. Hangisi hangisi? Burada iki tane A ipucu var. Bunlardan biri buraya gelecek. Şu iki kareden bir, birine A gelecek. Diğer çapraz hücreye de diğer A gelecek. Buraya C gelmesi gerekiyor. Burada veya burada olması gerekiyor. Evet, şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi A harfi ya buraya gelecek ya da buraya gelecek. Ama buradan da B ipucu var. O zaman B ipucunun ilk hücrede olması gerekiyor. Yoksa A'lardan biri onu engelleyecek. A'lardan birinin engellememesi için B'yi buraya yazıyorum. A da bir alttaki hücrede kalacak. Bu A'nın yerinin belli olmasıyla diğer A'nın yeri de belli olacak. Burası B olacak. Burası A olacak. Bu A olduğu için çaprazdaki şu hücreye de A yazacağım. Çünkü burada ilk göreceği harfin A olduğu yazıyor. Bu da aynı şekilde. Burada ilk gördüğü harf A olduğu için A'nın sağındaki hücreyi kapatıyorum. Ve alttaki hücrede Bu en sağdaki sütunda A harfi çıktı. Ve bir hücre kapandı. Geriye zaten iki hücre kaldı ve iki tane harf kaldı. Burada da ilk göreceğin harf C diyor. O zaman en alta C gelmesi lazım. Bir üstündeki hücreye de B gelmesi lazım. Başka bir ihtimal yok. Bunları da yerleştirdik. Sonra şöyle bir ipuçlarını sileyim. Evet. Buraya kadar tamamladık. Şimdi gelelim sol taraftaki ipucuna. Bu A harfini nereye yazmamız gerekiyor? Burası olmaz. Zaten hem A var hem de üçüncü e, hücreye yazdığımız zaman B harfi önüne geçer. A harfi ya burada olacak ya burada olacak. Şimdi B harfini de buraya yazamıyorum. Çünkü B harfi çıktı. O zaman B harfini nereye yazacağım? İkinci hücreye yazacağım. Birinci hücreye yazamam. Çünkü ilk önce A'yı görmesi lazım. Üçüncü hücreye yazamam. Çünkü yukarıda B harfi var. O zaman A'nın yeri de belli olacak. Alt satırda tamam. Buradaki üçüncü hücreye de çarpı gelecek. Hemen çarpının üzerindeki hücreye eksik kalan C harfini yerleştireceğiz. Böylece bu sütunun harfleri de belli oldu. Şimdi üç tane B çıktı. Sudoku mantığıyla dördüncü B'nin yerini hemen belirliyorum. Evet, burada soldaki sütunda ikinci hücre B harfi. Ve kalan boş hücreye eksik kalan C harfini de yerleştiriyorum. Burası da belli oldu. En üstteki iki hücrenin C harfi eksik. Nereye yerleştireceğim? Tabii ki soldaki hücreye. Neden? Burada C harfi çıktığı için. Evet, bunu da yerleştirdikten sonra geriye bir tek A harfi eksik kalacak burada. A harfini de nereye yazacağız? Tabii ki buradaki boş hücreye. Çünkü soldakine yazamayız. Bu sütundaki A çıktı. Burayı da çarpıladık. Evet. Şimdi bir sonraki soruyu çözmek isteyene söz hakkı vereceğim. Şöyle kaç, hangi oyun olsun? Hadi yedinci oyun olsun. Kim el kaldırıyor? Utku. Senin sesini açayım Utku. Sesini aç Utku. Açabiliyor musun?
Evet Utku. Şimdi yedinci oyunu bir çözelim bakalım.
Açtım sesi.
Söyle sen beni yönlendir.
Hı. Öğretmenim şu B harfinin altına B harfi mi yazılacak?
Dur Utku, işimiz işimiz kolay olması için ben sana yukarıya A, B, C, D yazayım.
Hı.
Sol tarafa da bir, iki, üç yazayım. Sen e, hücrenin harf ve numaraları kullanarak söyle yerine.
Tamam.
Evet, söyle bakalım. Mesela burası,
B harfi C bire gelebilir mi? Hı, tamam.
bir daha söyle, sesini az alamadım.
A, A harfi C bire gelemez.
C bire A harfi gelemez. Evet. Nereye gelir? O zaman buraya mı gelir?
Çünkü, çünkü
Çünkü B harfi var.
evet.
İlk önce B harfini görmesi lazım. Tamam.
Sıra şuraya da
O zaman A harfi nereye gelecek?
B,
D bire mi?
evet.
Evet, D bire A harfini yazdım. Tamam. Sonra başka ipucu
A dörde A ya da C harfi gelemez.
şuraya
Çünkü C harfi gelirse A harfi gelemeyecek. Yani görünemeyecek. A harfi gelirse de C harfi görünemeyecek.
o evet. Burada A harfi ve C harfi çakışıyor.
B harfi
Buraya A da yazamam, C de yazamam. O yüzden boş kalacak burası. Buraya harf yazamam. Bir kare bir hücre atlayıp diğer tarafa yazmam lazım.
ve bir yazacağımız da kesin değil.
Buraya C gelecek. Buraya da A gelecek. Evet.
Evet.
Sonra
Evet.
sonra nereden yakalayabiliriz?
Sonra mı?
Sonrası karışık. Çarşı karışık. Acaba şu,
Sonrası A iki.
evet, A ikiye ne gelecek?
Evet. A harfi gelecek.
Güzel. Aferin. Çünkü en üst satırda A harfi çıktı. Buraya A harfi yazamayız. Buraya ne yazacağım o zaman?
A harfinin üzerine de yani A bire B harfi gelecek.
Evet, B harfi gelecek. Güzel. Tamam. Burayı tamamladım. Şimdi sudoku mantığını
B harfinin sağına yani B bire C harfi gelecek.
nereye?
Sudoku mantığıyla.
B, B bire C harfi gelecek. Oraya C bire C harfi gelemez.
B, B bire. Ha, B bire. Tamam. B bire C harfi gelecek. Çünkü e, C birde önce C sütununda önce B harfini görmesi lazım.
C bire
O yüzden buraya herhangi bir harf gelemez.
C bire çarpı koyuyoruz yani.
Buraya çarpı. O zaman B'nin yeri belli oldu. Nereye gelecek B? C ikiye.
Evet. Evet.
Evet. Sonra bu iki hücreyi tahmin edebilir miyiz?
D ikiye de C harfi gelecek.
Hangi? Bir daha söyle.
D iki.
D ikiye C harfi gelecek. Güzel. Çünkü buraya gelemez. Üstünde C harfi çıktı. Evet. Sonra mesela buraya hangi harf gelir?
B üçe B harfi gelecek.
Bir daha söyle.
B üçe B harfi gelecek.
Evet. B üçe B üçe B harfi gelecek. Tamam. Güzel. B harfi eksikti. O yüzden B'yi yazdık. Sonra
C üçe de A harfi gelecek.
C üçe A harfi gelecek çünkü solunda hem A çıkmış, şey, hem B çıkmış hem de C çıkmış. Burada bir eksik harf kaldı. Hangisi?
Ve C dörde de C harfi gelecek.
Evet, güzel. En alt
D dörde de zaten B harfi gelecek.
güzel. Bir eksik harf B kaldı. B'yi de buraya yazıyoruz. Buraya da çarpı geliyor.